Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün ne yapacaksın Hüseyin?
Hı.
Sulu boya mı yapacaksın?
Hı.
Evet, bugün sınırlı alan çalışması yapacağız. Hüseyin'e e, kağıt havlulardan, daha doğrusu kağıt havlunun içinde kalan son artık parçasıyla rulolar kestim. Sınırlı alanları boyayabilmesi için bir alan yarattım ona. Küçük bir ağaç gibi bir şekil verdim. Hüseyin şimdi istediği renkleri onları boyayacak. Başla bakalım hadi anneciğim.